Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Kocaeli ikinci altılısında altılının ilk ayağında önde bir resmi geçit törenine imza atmasını bekledim. Çıktığı gibi bitirebilecek bir kapasite olan kuyruğunu da yakalayamayacaklarını düşündüm. 7 numaralı Trül Sekeri kralı kralı geçemez diyorum. Altılının ikinci anda bir resmi geçit törenine imza atmasını bekledim. Bütün kuponları yutturabilecek bir kapasite olan 5 numaralı Zertas ilk işaretleyeceğimiz at olacak. Rakip doğrultusunda 3 numaralı Efsane Can, 2 numaralı Asil Utku, 6 numaralı Winter My Love ve 4 numaralı Son of the Hawk'un acı sprintine dayanamazlar. Altılının 3. anda 3 numaralı Mavi Kılıç, 4 numaralı Oğlum Doruk, 7 numaralı Mirbey ve 1 numaralı Kayı Bey yazacağız. Altılının 4. anda biraz start problemi olsa da bana göre bugün bu grubu kolay atlamasını bekledim. 4 numaralı Panspermia'nın acı sprintine kralı kralı dayanamaz diyorum. Altılının 5. yanında 11 numaralı Tunç'a, 7 numaralı Özbatu, 2 numaralı Karavaş bir çırpıda bitirebilecek 1 numaralı Dumanoğlu, 3 numaralı Parana ve 8 numaralı Çubuk Kuzu kupon mupon bırakmaz diyorum. Altılının son ayağında bütün şartlar lehine olduğunu düşündüm. Bana göre çok çok kolay bir yarış yapmasını bekledim. Acı sprintine kralları kralları dayanamayacağını düşündüm. 14 numaralı orijinali kralı kralı geçemez diyorum. Herkese bol şans.